Merhaba arkadaşım, ben Emre Hocan. Bir kasadaki limonlardan 15 tanesi çürümüştür. Ha, olasılık sorusu. Unutmuştuk olasılığı değil mi? Bir hatırlayalım. Bir kasadaki limonlardan 1 bölü 15 tanesi çürümüştür. Kasadan rastgele alınan bir limonun çürümemiş olma olasılığı. Ha, bakın şöyle yap. Çürümüş artı çürümemiş. Şimdi çürümemişin olasılığı 6 bölü 7 ise arkadaşım, çürümüşün olasılığı nedir? 1 bölü 7 değil midir? Niye? Çürümüşle çürümemişin toplamının 1'e eşit olması gerektiğinden. Ha, tamam. O zaman çürümüşün olasılığı 1 bölü 7'ymiş değil mi? 1 bölü 7 eşittir. 15 tanesi çürümüş dediğine göre 15 bölü kasadaki limonların tamamı, yani x diyelim. Zaten kasadaki limonları soruyor. O zaman x eşittir içler dışlar çarpımı 7 kere 15. O da ne yapar? 70, 35, 105 olarak bulunur dersiniz. Şurada bir olayın olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı 1'e eşit ifadesinden gitti. Tamam. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Kolay gelsin hepinize.